GİTMEK KOLAY DEĞİLDİR. Geride kalmak ne kadar zorsa bazen gidişler de kat kat daha zordur. Çünkü bazen istemeyerek gidersin. Öyle gitmeler vardır ki tüm eşyalarını bir bavula sığdırırsın da bir tek yüreğini alamazsın yanına. Çünkü o kalp bedenine sığmaz. Geride bırakmaya çalıştığın yere aittir. Sen gidersin, gözün gönlün geride kalır. Gitmek kaçmak değildir her zaman. Yüzüstü bırakmak da. Bazen daha fazla dayanamadığından gider insan. Bazen daha fazla üzülmekten veya üzmekten korktuğundan. Yalnızca sevgisi bitenlerin gittiğini sanıyorsan yanılıyorsun. Çünkü öyle değildir. Sürekli aynı enkazın altında kalmaktan yorulduğun için gidersin kimi zaman. Çünkü o enkazın altından uzanan, elini bir defa bile tutan olmamıştır. Zamanla yalnız başına ayağa kalkmayı öğrendiğin için gidersin bazen. Kimseye güvencin, inancın kalmadığından, sevmekten ve daha fazla bağlanmaktan korktuğun için gidersin. İnsan her şeye rağmen sevebilir ama her şeye rağmen sevmenin yetmediği zamanlar da olur. Ne kadar dayanabilir ki insan göz ardı edilmeye? Hiç mi ilgi beklemez? Hiç mi birinin değerlisi olmak, önemsenmek istemez? Ama olmayınca da olmaz işte. Seversin olmaz, beklersin olmaz.
Kadın ya da erkek olması hiç mühim değil. Eğer ki bir insanın beklentileri her seferinde kursağında kalıyorsa zamanla hevesi kaçar. Yine de sever. Ama mutsuz sever. İçinden geldiği gibi değil de içine attığı kadar sever. Bir gün içine attığı şeyler sevgini aşarsa artık istesen de kalamazsın orada. Durulmaz da zaten. Gitmek kolay değildir her zaman. Öyle gitmeler vardır ki attığın her adımda sırtına bir bıçak daha saplanır. Öyle gitmeler vardır ki gittiğin her yere yüreğindeki o yangını da götürürsün. Onca acıya rağmen yine de gidersin. Çünkü bazen uzaktan sevmek çok daha az acıtır. Gitmek kolay değildir.